Şimdi geldik. Arkadaşlar yürüyoruz, yoldayız. Ay, yoruldum. Burada İncişkoş var. İncişko. Aşka kuşko.
Ay.
<laughs> Düşüyordu. Yazık garibanım.
O senin. Biliyorum bekle. İnci, ay, Öykü. Bunu da paylaş, paylaşsana YouTube'a.
Efendim? Tamam, paylaşacağım.
Benim paylaş.
Arkadaşlar YouTube'da paylaştım. YouTube'da paylaşacağım. Fatma ve Zeynep böcekle uğraşıyorlar. Orada. Güneş olduğu için gözükmüyorum bayağı bir.
Arkadaşlar like, like atın. Ben de konuşmaya çalışıyorum.
Aynen. Like atmayı unutmayın.
Yeni öğreniyorum konuşmayı.
Evet arkadaşlar, önce anaokulunda, şimdi bir seneye birinci sınıf olacak. <laughs> Şaka tabii. İkimiz şaka da. Ay öf. Daha demin ayağım şeye takılmıştı.
Abone olun bak, abone olun.
Hatırlıyorum. Aynen, abone olun ya. yetmiş altı abone olmuşuz. Bunu
Hadi bir seksene gidersiniz.
seksen yaparsanız çok sevinirim. Şu kanalda abone olmayı unutmayın. Kedicik yüz kırk beş. O da benim ikinci kanalım. Her videoda diyorum. O Kedicik yüz kırk beş kanalımda da Gamze Fan sıfır dokuz yedi yüz altmış iki kanalıma abone olmayı unutmayın demiştim. Değil mi İncişko?
He. Ben şimdi diğer kanalına bakarım.
Bana video atacak Öykü.
He?
Öykü kanala video atacak. Öykü vallahi iyi atsan iyi like alır.
Valla atın. Atın, ben çok fazla like.
Buraya atsan iyi like alır.
Aslında bir tane hesabım var. <laughs>
Buraya burayı çek.
Şimdi arkadaşlar yürüyoruz. Yanımda bir arkadaşım daha var. Burada.
Geberin kudurun.
<laughs> Kudurun, çatlayın, patlayın. <laughs>
Burada gıcıklar var burada.
Burada benim tatlılarım var, tatlışlarım.
Yok, gıcıklar onlar.
Burada benim tatlılarım var. Fotoğraf çekiniyorlardı, yakalandılar.
Kudurun.
Kudurun. <laughs> Bir sürü arkadaşım var. Önde öğretmenim var. Önde öğretmenimiz var.
Şu kırmızı şapkalı olan.
Evet, kırmızı şapkalı olan bizim öğretmenimiz. Onun yanında da bir arkadaşımız var.
Geberiyoruz.
Hani geberiyoruz.
Öykü İnci'den internet al, videonu editleyelim.
Tamam. İnce sen söyle. Hı.
Sonra bir tane de shorts videosu atalım.
Arkadaşlar bizim bizim sınıfta iki tane İnci var. O yüzden yani İnci yanında değil mi de, demeyin. O yüzden bu birinci İnci, ikinci İnci de burada. İkinci İnci burada.
Yanıyor.
İkinci İnci. Ne yapıyorsun? İnci. İnci burada yazıları okuyor. Neyse arkadaşlar biz gidiyoruz.
Ve arkadaşlar markette de bunun dönüşü var. Evet.
Arkadaşlar Masal da video çekiyor burada.
Geldik arkadaşlar.
Masal Tatlım da video çekiyor.
Şu an Öykü, Buraları göster.
Yapmak yasak değil mi?
Arkadaşlar göstermeseydim vallahi ölürdüm. Ee, İnci teşekkürler. İyi ki akıl verdin. Arkadaşlar çok güzel. Aynı eskideki savaş yeri gibi değil mi?
Tiyatro burası, tiyatro. Tiyatro yazıyor. Yazıyor koyduysanız.
Aa, arkadaşlar tiyatroymuş.
Tam beş yüz kişilik tiyatro.
Arkadaşlar şimdi biz tiyatro yapacağız. <laughs> Tiyatroya.
Ben oyuncuyum, ben yaparım.
Arkadaşlar şimdi ya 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 ya. Magnum double hıyarlıyla.
Bütün telefon tam bitti bu kadar.
Magnum double hıyarlıyla. Hayatında dinlesen de.
Sigma.
Ay, öğretmen geldi.
Tiyatro yapıyorlar.
Evet, burada gösteri oynanıyormuş.
Şurada da oturuyorlar.
Burada da izleniyorlarmış.
Öğretmenim Göbekli Tepe gibi.
Aynen. Şuralara oturun. Basamaklara oturun.
Öğretmen beni çok ister misin?
Karşıya geçin.
Arkadaşlar öğretmen geldi.
İlk basamağa. Herkes aynı basamağa otursun.
Şimdi ne yapacağız bilmiyorum ben de.
Öykü gel.
Tamam İnci. İnci beraber oturacağız. Video çekiyoruz ya biz İnci işte.
Yeniden inmemiz lazım. Buradan inmemiz lazım.
Evet. Otur Eren. Otur. Herkes Eren'in oraya otursun. İlk basamağa.
Eren'in oraya oturacağız.
Eren otur.
Ay korktum.
Öğretmenim. Hocam ben buradan gideceğim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar nereden nereden geçiyoruz biz ya? Aynı Göbekli Tepe gibi.
Gideceğim ben Ben onlarla çek.
Sen izleniyor mu?
Öf.
Tamam. Hadi İnci, hadi İnci.
Arkadaşlar vallahi çok şey. Şu an çok korkuyorum.
Şurada zaten telefon.
Eskiden, eskiden otur.
Öğretmenim ben oturmam.
Eskiden sinema salonu yok.
Arkadaşlar video sonlandırmak zorundayım.
Tiyatro salonu yok. İşte burası amfiteyatro.
Arkadaşlar.
Yani antik tiyatro. Burada insanlar şurada oyunlarını oynamışlar. Orada insanlar bunları izlemişler ta o zamanlar. Bakın sesin dağılımına bakın. Bak ne kadar ileriden konuşsam bile size ulaşıyor değil mi?
Evet.
Evet.
Bu da sesin akustiğinin iyi yapıldığını gösteriyor. Çekiyorum. Çekiyorum. Tamam. Fotoğraf makinesini verip daha çekmek isteyen var mı?
Öğretmenim Öğretmenim ben telefonumu vermek istiyorum.
Öğretmenim ben fotoğraf
Gel aşağıya.